Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yaptıklarım, evleri falan göstereceğim. Arkadaşlar, burada benim bir apartmanım var. Şimdi kaç katlı? 5 katlı falan arkadaşlar işte. Şöyle bir evim var. Hemen içini gezelim. Şöyle yani küçük klasik ev. Ondan sonra şöyle bir Türk bayrağımız var. Şurada köpeklerim var. Ondan sonra şöyle bir evim var. Burada A101 var. Burada Ronaldo heykeli var. Yani arkadaşlar istediğiniz bir şey varsa yani nasıl diyeyim? Mesela köy yap, şunu yap falan filan derseniz, şu ev yap falan filan derseniz ben direkt yaparım. Yani hiç sorun değil, bana yorumlarda belirtin bunu. Şuraya mesela bak, kafadan atıyorum şu an. Buraya 5 katlı apartman falan filan yap. Videosunu çekerek. Şöyle göstereyim, istediğiniz evin şeyini göstereceğim yaparken yani bir daha. Şöyle. Yani isterseniz bir Ronaldo videosu gelebilir. Bu videoya 15 like gelirse yarın ya da yarından sonra Ronaldo heykeli gelecek. Başka bir şey de olabilir. Fark etmez. Ama Ronaldo da yapabilirim. Yani ne isterseniz yapabilirim. Futbolcu olarak, ev olarak, apartman olarak. Ben eve geçeyim şimdi. Bir dakika. Ben üst kata çıkıyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi 2 dakika kesmek zorunda kaldım. Bakın Türk bayrağı daha kalitesini yapacağım ya. Şey yapamadım daha. Ne diyorlar ona? Daha iyisini yapamadım. Ama her şeyi yapabilirim yani. Yorumlarda belirtin yeter ki. Hemen şöyle bir aşağı inelim. Ya da bir hemen uyuyayım, sabah olsun.
Şöyle size hayvanlarımı göstereyim hemen. Bu apartmanın videosunu istiyorsanız apartman yazın. Başka apartman yapabilirim. Bunu yapabilirim. Hiç sorun yok yani. Bayağı köpeğim var. 1, 2, 3, 4 falan filan yani. Çok köpeğim var. Ayakta dur. Hayır ya. Bunu çıkar. Kim istiyor? Al sen. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Bitti. Önümden kaçın ama. Otur. Arkadaşlar başka oyun istiyorsanız yani falan filan başka oyun istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani daha çok ev yapmam lazım. Kendime böyle bir şehir gibi bir yer yapmak istiyorum. O yüzden yorumlara her şeyi yazın böyle. Apartman olsun, ev olsun. Ben video çekerim. Mesela şu an ne yapalım? Bir dakika. Hangi sandık böyle? Bu evde sandık yok sanırım. Bir cam yapayım da kendime. Cam lazım oluyor. Yani arkadaşlar istediğiniz bir şey varsa dediğim gibi yorumlara yazın. Bu evin yapabilirim çünkü bu evde apartman yaparım. Yani A101 yaparım. Şöyle A101'im de böyle. Şöyle. Burada kılıçlarım var. Elmas falan. Burada ekmek. Burada kılıç. Elma falan filan satıyorum. Kasiyerler daha yok. A101 yazdım buraya. Numarasını yapacağım işte bunun. Ben de daha yapamadım Ronaldo'nun numarasını. Vakit yetmedi ona ama yapacağım yani.
Yani öyle. İsterseniz böyle Türk bayrağını daha büyük yapabilir misin derseniz onun daha büyüğünü yaparım. Yani benim için bu yeterli oluyor bu Türk bayrağı. Ama sizin için bilmiyorum yani. İstediğiniz her şeyi yapacağım. Burası alan büyük. Ya da belki düz alan açarım. Yani öyle. Gel sen. Gel bakalım. Sen değil. Neyse sen gel. Koş lan. Aslanım benim. Helal lan. Helal lan. Aferin oğlum gel. Ben bunu niye pişirmedim? Çiğ çiğ yiyeceğim. Ata saldıralım. Gel. Geç. Bak otur. Heh, oturdu. Tamam. Yani eğer isterseniz yanıma bir Messi videosu gelebilir. Pardon. Şuraya atın olduğu yere. Bu ne yapalım? Yani şöyle bir şuraya ya da daha uzağına bir Messi şey gelebilir. Yaparım yani. Ne yapalım, gidelim şöyle bir gezelim. Şöyle yukarılara doğru gezelim bakalım. Yani bana yardımcı olun şey yapmam için. Yani bana bir şeyler söyleyin, ben onları yapayım. Ya videosunu çekeyim ya da çekmeyerek yapabilirim. Yani her şey olur. Şöyle gezelim. O ne? Tam gitmeyek de kaybolmayak.
Yani dediğim gibi istediğiniz her şeyi yapabilirim. Kim bu? Yani bence istediğiniz her şeyi yapabilirim. Mesela villa yapabilirim. Yani her şeyi. Her futbolcuyu söyleyebilirsiniz bana. Benzetebildiğim kadar benzetirim. Yani bir ara şok yapacağım burayı da, şok yapmayı düşünüyorum. Yaparsam da size haber veririm. Şuradan bilgisayar açık kapalı açık kapalı. Şöyle para kazanmamışlar daha. Terbiyesizler. Para nerede para? Mesela alayım. Bekle. Çıkartayım. Vay yavru çıktı. Evcilleşti. Sen de gel. Sen de benimsin. Sen de benimsin. Benimsin. Gel buraya. Aa, gel buraya, kaçma kaçma. Dur delikanlı. Küçük adam dur. Sen de benimsin bundan sonra. Sen kay kay yürü yürü. Sınırsız köpek. Gelin bakalım. Ya yavru ne ara yaptınız? Tövbe estağfurullah. Açılın lan. Gelin aferin ya oğlum. Otur. Otur. Bu niye oturmuyor? Siz içeride olacaksınız. Dışarıda değil, içeride. Sen ne yapıyorsun?
Ben bunların isimlerini nasıl tutacağım? Abicim. Bak canım köpeğim. Köpek içeri. Aferin. Oha o ne? Bir tane siyah var orada. O benim ilk köpeğim. Ne oluyor oğlum? Niye çıkıyorsunuz? Bu yaramaz köpek. Hep senin yüzüne. Bütün köpekleri çıkardım bak hala yürüyor. Vermiyorum ben sana köpek. Yürü, yürü. Gir kanka gir. Lan havlamayın. Oğlum, biri havlıyor, biri M yapıyor. Biri koyun bak. Öldürürüm bak seni, yürü git. Lan saldırma saldırma saldırma. Lan saldırma. Sakin. Gel şuraya. Yanlışlıkla sana vurdum. Oğlum bak canım sıkıldı ya. Ben nasıl geçeceğim? Ben seni vuracaklar. Ya herkes ayrı bir tarafta ya. Oğlum burası balkon değil lan, girin içeri. Gir gir. Oğlum bana bakmayın, içeri girin. Bak öldürürüm hepinizi bak. Girin içeri. Sığmıyorsunuz. Kemik. Kemik var, kemik var. Geç geç, kemik vereceğim, geç. İçeri geç. Lan içeri geç, kemik vereceğim sana. Ben ne zaman yalan söyledim ya. Yürü yürü. Maşallah çok az köpeğimiz var. Gir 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 lan, sıkış sıkış. Sıkış. Bakın şöyle. Ha. Çık. Allah Allah. Uşağa bak. Yürü. Yürü yürü yürü.
Bir dakika, siz şimdi nane yemediniz. Merak etme. Bekle. Oradan sizi çıkarmayacağım. Nerede o? Önce iki tane aldım. Nerede, nerede? Hı. İki tane yeter sanırım. Bekle, alırız. Gir içeri gir. Gir gir. Oğlum gir gir. Oğlum buradan çıkarım mı? Bekle, bir iki tane daha alayım. Tamam, şöyle. Nerede bu? Arkadaşlar, abone olun, yine like atmayı unutmayın. Yani akşam akşam sizin için video çekiyorum. Onun sesi çok geliyor. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye bye. Bye bye.